Hepinize merhabalar. Bugün B M W araçlarda şanzıman yazılımı nasıl yaparız onu anlatacağım aşamalı olarak. Bu şanzıman yazılımı altı vitesli, sekiz vitesli veya e, M araçlardaki yedi vitesli çift kavrama olan şanzıman uygulanabiliyor. E, biz bu örnekte şu anda F kasalardaki sekiz vitesli olan şanzımana odaklanacağız. E kasalardaki altı vitesliye de yapılabiliyor fakat daha önceki e, nesillerde bildiğim kadarıyla olmuyor. Ben kendi örneğim üzerinden gideceğim. X H P'nin sitesine giriyoruz öncelikli olarak. Şanzıman yazılımını üreten firma bu. Burada lisans satın almak için Buy License'a tıklayacağız. İlk önce lisans almamız lazım. Burada e, Flash lisans ve Map Pack olarak ikiye ayrılıyor. Flash lisansı almamızın sebebi şu. Bizim bu sistemi, bu programı kullanabilmemize hak veren lisans bu. Bunu biz her türlü almak zorundayız. Bunu aldıktan sonra şanzıman yazılımı paketini alıyoruz. Şöyle Flash lisansa girelim. Burada altı, sekiz veya yedi vitesli olan şanzıman için ayrı ayrı şekilde satın alıyorsunuz. Benim örneğimde ben sekiz vitesli olduğu için F kasa aracım sekiz vitesli tercih edeceğim. yüz elli euro bir fiyatı var. Bunu satın alıyorsunuz. Mailinize bu lisansın kodu geliyor. Geri çıkalım. Aynı şekilde MapPack'e giriyorum. MapPack'te de sekiz viteste yüz elli euro gibi fiyat var. Bakın altı viteste biraz daha uygun bir fiyatı var. sekiz vitesi yine satın alıp ardından e, gelen kodu kaydedeceğim mailimdeki. Sonrasında uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Android'de veya iOS'ta ikisinde de var. X H P diye aratırsanız çıkar. X H P Flashtool. İndirdikten sonra giriyoruz. Burada bir e, uygulamaya oturum açmamız gerekecek. Bir hesabımız olacak ki kodlarımızı sonra da kaybetmeyelim. Hesabımıza kodlarımızı ekliyoruz. Ardından da aracımızla bağlantı kuruyoruz. Bağlantı kurma kısmına gelirsek şöyle bir diyagram olarak gösterelim. E ve E veya F serisinde farklılıklar var. Mesela Android'de E serisinde de kablolu desteklerken iOS cihazlarda desteklemiyor. Biz Android ile F kasaya bağlanacağız. enet veya D CAN kablo olabiliyor veya kablosuz adaptörler olabiliyor. Keza iOS'ta da iOS'ta sadece enet oluyor. Ben de enet ile bağlanacağım. iOS veya Android'deki fark da şudur. enet kablonun üzerine enet kablo O B D'ye takılıp ucunda Ethernet yani internet kablosu olan bir kablo çeşidi. Bu kablo ucunu, Ethernet'i bizim telefonun e, kablo girişine çevirmemiz lazım. iOS'ta bu Lightning çevirici olur. Android'de Type-C çevirici olur. Yani Ethernet e, Type-C çevirici kullanıyorum ben şu anki durumda enet kablo ile beraber. Bunlar elinizde olduğu zaman telefonunuza bağlayıp zaten kullanabiliyorsunuz. Şimdi uygulamaya geri dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı açalım. Programımızı açtık. Aracımızın kontağını açmamız lazım.
Açtık. Kemer takılı olacak. Klima kapalı. Açık olmaması lazım. Yine şarjı tüketmemek adına aküdeki şarjı. Sonra programın içinden Connect diyeceğiz. sekiz speed, sekiz vites diyeceğiz. Aracın bilgileri yükleniyor. Ben daha önceden flashlamıştım. Şimdi size temel şekilde flashlamayı göstereceğim. Siz normalde girdiğiniz zaman e, karşılayacak ekran budur. Burada flash diyeceksiniz. Ben Stage üç kullanıyorum. Şöyle Stage üçe de basalım. Her viteste, her vites modundayken kaçıncı viteste olduğunu gösterme, tork limitlerinin kalkması, maksimum R P M'in ayarlanabilir olması ki ben ayarlı şekilde kullanıyorum aracım stok olmadığı için. Tüm modlarda daha hızlı vites atışı, vitesleri manuelde kullanırken e, devir e, vites küçültürken gaz verme özelliği ve onun ayarları, bu throttle blips ve kickdown'un iptali manueldeyken. Bu da yeri geldiğinde faydalı oluyor. Aynı şekilde auto upshift'in de iptali, yani e, bir nevi kesiciye girebilmek diyebiliriz. Aşağıda da değişiklikler bu sürümlerde neler olmuş. Ben Stage üç kullanıyorum. Buradan dolayı devam edelim. Şimdi flash için flash işaretine basacağım. Bana diyor ki e, custom ayarları, yani kişiselleştirilmiş ayarları kullanacak mısınız? Ben evet diyeceğim. Çünkü ben kendim ekstra ayar ekliyorum bir de üstüne. Ama bunlar vites atış hızı ile ilgili değil de e, şeyle alakalı. Benim aracımın e, optimum yürüdüğü devirleri ben ayarladığım için ayarladım. E, normal koşullarda ayarlamanız gerekmez. Yes diyorum. Son sürüm diye seçiyorum. Şimdi uçuş modu açılsın diyor. Uçuş modumuzu açıyoruz. Kemer takılı kalsın diyor. Kapalı, takılı. E, kontağı kapatmayın. Kontak açık. Farları ve e, şeyleri kapatın diyor. Şöyle kapatalım. Tamamen. Radyoda şey olmasın. Son bir kez soruyor. Bu ilk flashladığınız zaman bir dakika kadar sürüyor ama tekrar flashladığınızda on saniye civarında sürüyor. Okey diyorum. Tekrar bir uyarıyor. Araba kapanmasın diye lütfen kemerleri takın. Çünkü sonuçta şanzıman flashlıyorsunuz. Bu uyarılara mutlaka dikkat etmeniz lazım. Okey diyorum. Hazırlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi araba zaten hataya düştü. Çünkü ciddi manada şanzıman beynini flashlamaktan bahsediyoruz burada. Ben de dediğim gibi kısa sürüyor ama siz de ilk yaptığınızda bir dakika kadar sürebilir. Bu sırada e, size verilen talimatlar haricinde telefonunuzda bir şey yapmayın. Bu önemli.
Evet, son arızalarımızı da tekrardan veriyor. Bu bittiği zaman gördüğünüz gibi hiçbir arıza da kalmıyor. Hatta şöyle araç durum menüsünden de göstereyim. Herhangi bir arıza yok gördüğünüz gibi. Bu şekilde şimdi sizi şanzıman yazılımının getirdiği bazı güzel özelliklerle ilgili bir video ile baş başa bırakayım.
Fifty. Fifty meters. Over.